Bu tartışmalı olabilir ancak Plüton bir gezegen değildir. Plüton küçüktür. Dünyanın yalnızca %18'i büyüklüğündedir ve ayımızdan bile küçüktür. O kadar küçüktür ki Rusya bile ondan daha büyük bir kara alanına sahiptir. Ancak Plüton'un cüce gezegen sınıfına düşürülmesinin tek nedeni küçük boyutu değildir. Görüyorsunuz ya, Plüton Güneş sistemimizin etrafında Kuiper kuşağı boyunca döner. Güneş sisteminin binlerce kuyruklu yıldıza, asteroidlere ve diğer küçük nesnelere ev sahipliği yapan bir alanıdır. Bu nesnelerden bazıları Makemake ve H gibi boyut olarak Plüton ile yarışır. Dolayısıyla Güneş sistemimize düzinelerce gezegen eklemek yerine gezegen tanımı artık gezegen olarak nitelendirilecek şekilde revize edilmiştir. Bir nesne, uçuş yolunda binlerce nesneyle çevrili olduğu için çevresindeki benzer boyuttaki diğer nesnelerden uzaklaşmalıdır.